Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. İşte Star TV'nin sevilecek olan dizisi Seni Çok Bekledim'in başrol oyuncuları İrem Helvacıoğlu ile Özcan Deniz'in başrollerini paylaştığı dizi merak konusu oldu. Büyükelçimiz Mustafa Akgün bugün başrollerde olan Özcan Deniz ile İrem Helvacıoğlu'nun ve de dizi ekibini kendi odasında ağırlamıştı. İşte dizinin çekimlerinin bazıları ise Karatak'ta olduğu için bu çekimler baresinde oyunculardan birkaç soru almış. İşte arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizler için Özcan Deniz ve İrem Helvacıoğlu'nun yepyeni görüntülerini videomda düzenledim. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın, takipte kalın.